Merhaba, ben Serhat Tektaş, Devlet Demiryolları Yapım Dairesi Bursa 1. Demiryolu Yapım Grup Müdürlüğü'nde inşaat mühendisi olarak görev yapmaktayım. Bandırma, Bursa, Ayazma, Osmaneli Hızlı Tren Projesi, toplam uzunluğu 201 kilometre olan Bursa Yenişehir kesimi altyapı inşaatı işinde çalışmalarımızı tüm hızıyla devam ettirmekteyiz. Türkiye'nin en büyük sanayi şehirlerinden biri olan Bursa'mız bu proje tamamlandığında katma değerine daha da değer katacaktır. Devlet Demiryolu olarak bizim amacımız tüm projelerimizde olduğu gibi gelişen teknolojiye uygun olarak emniyetli, hızlı ve konforlu demiryolu altyapısını inşa etmek, aziz milletimizin sevdiklerine daha hızlı ve güvenli bir şekilde ulaşmasını sağlamaktır. Yaptığımız projenin vatandaşımızın hayatını kolaylaştıracak olmasından dolayı mutlu oluyor. Ayrıca böyle bir projede yer aldığımız için de gurur duyuyoruz. Bursa'da yaşıyorum, Türkiye için çalışıyorum. Demiryolculardan herkese günaydın.